Mı gördün, rüya mı gördün be?
Hayır anam ya, sen fal fal dedin ya, ona gitti aklım. Rüya gördüm ya. Hakan abi de melek gibi adamdır.
Kim Hakan? Hakan melek gibi adamdır. O konuda yanlış rüya görmüşsün de Hakan beni mi öldürüyordu?
Evet ama ben ömrünü uzattı diye yordum onu. Ne ağası.
Deme kız.
Anam öyle.
Ne bileyim abi.
Ve annemi aradım, dedi ömrü uzamıştır dedi. Hakan ona bir iyilik yapacak dedi, ömründe görmediği. Ömründe görmediği.
Şimdi bu biraz tehlikeli oldu yalnız. Çünkü Hakan bana ömrümde görmediğim 2-3 şey yapabilir.
E işte.
İkisi de tehlikeli. Allah! Allah! Allah!
Ay ben de şimdi...
Bir hafta kaldı, onda da yakın arkadaşım bana tecavüz edecek ya.
Aa, daha neler artık ya.
Hayatımın beklesin, bir hafta sonra yapsın ne yapacaksa lütfen.
Tamam ben konuşurum.
Şöyle alnım açık öleyim ne olur.
Tamam konuşacağım, yapma Hakan abi diyeceğim. <laughs> Yapmasın, yazık günahtır sana. <laughs> Bir şey yer misin?
Filmini izledim Asterix, çok güzel oynamışsın orada.
Asterix ne lan?
Lanlı lunlu konuşma, ağzına çakarım bir tane ha.
Tamam tamam. Yemek yer misin? Bir şey ister misin? Ha? Karnın aç mı? Bir tatlı matlı koyayım önüne.
Sağ ol, ölüm orucuna girdim.
Ay Allah korusun ya.
Yemeyeceğim hiçbir şey, hayır. Yediklerim bu yanıma kar.
Ya bir tatlı çerez.
Öbür dünyaya böyle dombili gitmek istemiyorum. En az 3-5 kilo atarım bari, Sırat Köprüsü'nde daha rahat böyle.
Sana yakışıyor ama. Ha?
Ya çok kötü böyle roller coaster'a binersin yani.
Ha.
Gerçi sen hiç binmemişsindir de.
Bilmedim ama gayet güzel.
Biz bin...
<laughs> Ya, hayır.
Bir daha yap.
Ay tamam.
Yap yap.
İşlerine anca yetişeyim, böyle hızlı oluyor. Hop süpürdüm geçti.
Mesela şöyle mi olacak bundan sonra mesela? Kapı çalmış, kapıyı kapat. Kapıyı kapat, ben buradayım mesela şimdi.
Ha geldim.
Kapat kapıyı sen. Hayır, gel içeri gir. Nereye gidiyorsun? Gel içeri ya.
E kapıyı kapat.
Biraz pratik düşünce yok mu sen? Kapat kapıyı.
Kapı zaten kapalıydı şu an.
Kezo koş mutfağa.
Geldim Şahan. Anam. Geldim.
Böyle mi olacağız bundan sonra?
Tabii Vileda'yı alacağım, böyle yapacağım. Şahan temizlik bitti, ben açıyorum.
Merdivenden yuvarlanıp kafanı mafanı kırma, bununla ineceğim ben.
Yo orada çıkartayım, merdiveni bitirince.
Ya merdivenden de şöyle inmeye kalkma da.
Yok yok orada çıkarayım, merdivenin başına giyeyim.
Şahan, Kezo'ya öbür dünyaya seninle gelmesi için ısrar et.
Yapayım mı çay may, gideyim mi? Böyle şeyler düşünme, iyi düşün iyi olur. Allah'ını seversen benim de içim fena oldu. Ay.
Bir şey diyeceğim sana be.
Heh.
Bunca yıldır benimlesin.
Heh.
Doğru mu? Heh değil bunun cevabı, doğru mu?
E doğru, onaylıyorum.
Bunca yıldır benlesin.
Evet.
Benim bir haftalık ömrüm kaldı.
Heh.
Ne varsa ya. He değil, evet.
Evet.
Zaten son bir hafta biraz nezaketli ol ya. He hı ne?
Anam ben.
Kapıcı mısın sen? Hı ha hı. Ne bu?
Tamam evet.
Zaten bir haftalık ömrüm kaldı.
Allah korusun Şahan, vallahi içim bir fena oluyor.
Sen benim can yoldaşımsın.
Canım benim.
Yeri geldi seninle ağladım.
Ah kurban olayım.
Yeri geldi seninle güldüm.
Evet.
Yeri geldi seninle... Yeri geldi seninle başka hiçbir şey yapmadık herhalde biz.
Yemek yedik, temizlik.
Yaptık mı? Ha yeri geldi seninle yemek yedim. Yeri geldi senin yaptığın yemeği yedim, zehirlenip cırcır oldum.
Herhalde.
Bir hafta Allah belanı versin. Bir hafta cırcır oldum senin yüzünden.
O benim suçum değil ki.
Ne suçun?
Ne bileyim ben, sebzeleri geç alıyorsun, bayatıyla yapmışım ondan olmuş.
Neyse tamam bırak, zaten bir haftam kaldı. Cırcırla mırcırla gidiyorum öteki dünyaya.
Ya Allah korusun ya.
Bırak şimdi. Bırak şimdi bir dakika lütfen. Yeri geldi benim, sen can yoldaşımsın ya.
Canım benim sağ ol.
Benimle gelir misin?
Nereye?
Öteki dünyaya. Aç hava gazını, gel yanıma otur gel. Lütfen.
Ben neye gideyim, daha 25 yaşındayım ya.
Ya belki damsız mansız almazlar. Ne olur gel.
Ay Şahan içim bir fena oluyor, ne dam ne?
Ne olur gel.
Anam.
Ne olur gel.
Dur çayını koyayım da geleyim.
O zaman çayımı koy, hava gazını açık bırak gel. Ya da yukarı gidelim, küvete yatalım, şofbenden zehirlenelim.
Sapıklaşma lütfen.
Hayır, son zevkli olsun diye. Ağlama nöbeti geliyor bana. Kız çocuğu gibi oldum.
Ay yapma. Allah'ım ya Rabbim ya. Şahan kim o falcı, gözünü seveyim, benim amcaya götüreyim ben seni. <laughs> Yok o değil, ondan git bir kere gittim. Allah seversen yapma ne olursun.
Ne olur benimle gel.
Ya falcı bu ya, inanılır mı böyle saçma şeylere, geç doğru diyorlar ama ne bileyim.
Çıkıyormuş.
Biliyorlar evet yani, seninki hariç diyeyim. Panik yapma yani. O yalancı kaç para aldı seni?
750 milyon aldı, gebereceğim dedi.
Ne?
Şerefsiz!
Ulan ayda ben o parayı alamıyorum. Ay ayıptır söylemesi ya. 750 milyon verilir mi falcıya?
Yani şimdi sen benim açığımı yakaladın, bir de zam mı istiyorsun? Bir hafta kaldı gebereceğim, bir de zam mı istiyorsun benden?
Nereye? Oraya mı götürecek? <laughs> Ne yapayım?
Senin üstüne mi geçireyim her şeyimi?
Allah korusun da yani ben iyi bir insanımdır. Ne bileyim.
Dur ben açayım ya. Zaten hayır dur lütfen Allah'ını seversen.
Yok yok aa. Ay.
Zaten açamayacağım bir hafta sonra kapımı bu.
Allah'ını seversen deme öyle ya. İçim bir fena.
Vallahi açamayacağım, kazanın içinde böyle ah.
Ay Allah korusun.
Anam sana ne oldu?
Senden falcıya kız. Ne oldu sana?
Şahan benim aklıma bir şey geldi.
Ne geldi?
Biz tek bir falcıyla kalmasak, bir de başka birine göstersek seni. Düşündüm ben bunu da tek...
Neyimi göstereyim falcıya hayatım?
Yani bir hafta başka birine göstersek belki iki der.
Bu gösterdiğimiz bir şey değil ki yani. Ben gidip bakar mısınız kaç hafta ömrüm kalmış falan yapmıyorum ki yani.
Ne bileyim.
Neyimi göstereceğim falcıya ya? Lütfen Özge biraz daha mantıklı şeylerle gel. Zaten bir hafta ömrüm kalmış. Senden de sıkıldım. Ayrılsam ayrılamam, ayrılsam yenisini bulamam yani. Garip bir durumdayım yani. Anladın mı? Zaten bir haftam kaldı.
Özge, yaz için yaptığın tatil planından bahset.
Oradan sonra da hani şey de olmuyor.
Of, peki ben kıştayız değil mi? Ben bu yaz ne yapacağım tek başıma ya?
Bunu mu düşünüyorsun yani şimdi? Yazın ne yapacağım tek başına? Tekneyi kim kullanacak? Bikinimi kim alacak falan, bunları mı düşünüyorsun?
Beraber şöyle baş başa güneş, kumsal. Çok güzel bir tatil planlamıştık.
E gel benimle, orada da çok güzel güneş, kumsal.
Orada huriler var.
Huri muri yok, biz oraya gitmiyoruz. Biz oraya gitmiyoruz.
Orada böyle tekneydi, güneş yağıydı, öyle şeyler var mı?
Var var, kazana girmeden güneş yağı sürüyorsun. Şöyle bir uzanın diyorlar, buradan ateş geliyor, bronzlaşıyorsun filan. Deli misin nesin ya?
Bilet almamız lazım. Önceden rezervasyon lazım.
Ya bir git, ne içtin geldin, kafam mı ya anlamadım ki, zaten ölümle cebelleşiyorum, önceden bilet diyor. Ne bileti ya?
Bence bak gidip gösterelim seni. Bir onunla kalmayalım. Belki hakikaten belki yaza kadar verir sana bir süre. Belki yazı çıkarırız yani en azından.
Kardeşim iş başvurusu mu yapıyorum yaza kadar? Yaza kadar süre ne demek ya?
Ama
Hadi size 6 ay daha vize verdik falan. Ne bu?
Kezo, Şahan'a baktıkça ağlayasın geliyor.
Gel. Tamam bu konuyu kapatalım lütfen, çok kötü oluyorum ya. Ne yaptım abi ben bunu hak edecek? Herkesi güldürdüm ya.
güzel bir...
Anam içimde fena olmaya başladım ben de.
Ay yapma Kezo.
Yok vallahi tutamıyorum kendimi.
Ay ben bu yaz tek başıma ne yapacağım?
Cem Yılmaz'la gezersin koçum.
Hadi gidin.
Cem Yılmaz'la gezersin. Yakup balım, Yakup balım. Alien ne ya? Alien ne? Allah'ım ya.
Şahan üzülme, her zamanki gibi 9 şekerli. Allah'ını seversen ben bir fena oluyorum.
Ha sen 9 şekeri ye, kalp damar tıkanıklığından git diyorsun sen. Ya buradayım bana.
E hep öyle içiyordun, ne bileyim ben.
Artık son hafta böyle içmiyorum. Oruca girdim.
Kaç? 6'ya mı indireyim, ne yapayım?
Ver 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 tamam ver.
Şahan, ölmeden önce Özge ile evlenmeye karar verdim.
Al şunu, şunu al. Al bu ne? Al şunu. Özge. Zaten bir haftam kaldı.
Diyorum ki gel güzel. Gidelim.
Yazın.
Hayır şimdi diyorum. Kışın. Kartalkaya Martalkaya olur bir yere. Önce kayağımızı kayarız. Sonra da diyorum ki oraya bu Can'la Petek evlenmiş gibi. Beyaz'ı da çağıralım. Zahit Akman da gelsin. RTÜK Başkanı. İsmail Ünalan da gelsin. Bizim nikahımızı kıysın. Ben de evli bir adam olarak gideyim de en azından hani bir nebze aile kurdum babında.